YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle Venedik iki bin yirmi üç seçkisinden izlediğim seksen film arasından bana göre en iyi on tanesini ondan bire doğru paylaşıyorum. Nehir Tuna'nın yönettiği Yurt. Matteo Garrone'nin yönettiği The Captain.
Si jamais tu conduis le bateau.
Yann Louis Seiz'in yönettiği Humanist Vampire. Quentin Dupieux'un yönettiği Dali.
La caméra énorme.
Tim Kroger'in yönettiği Universal Theory. Paul Schnabel'ın yönettiği Pet Shop Days.
Calling the police. No, please don't call the police. Don't call the police.
Sofia Coppola'nın yönettiği Priscilla. Victor Iriarte'nin yönettiği Formos by Night. Pablo Larraín'in yönettiği El Conde. Yorgos Lanthimos'un yönettiği Poor Things.
World to enjoy, circumnavigate.
Size göre Venedik iki bin yirmi üçün en iyileri hangileri? Görüşlerime katılıyor musunuz? YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.